Bakın bu yaratığın saldırısından kaçmak isteyen Pete telaşla bir ağaca tırmanır fakat dalların arasında sıkışıp kalır. Gün batımına dek ikisi de oldukları yerde kıpırdamadan sessizce bekler. O sırada zarif bir kelebek usulca Pete'in eline konar. Pete istemeden kelebeği ürkütür. Kelebek uçarak yaratığın pençesine yerleşir. Yaratık kelebeğe donuk gözlerle bakar ancak tepki göstermez. Bu sessiz anda Pete, yaratığın düşündüğü kadar tehlikeli olmayabileceğini ilk kez hisseder. Aniden ormanın derinliklerinden yükselen yangının kızıl alevlerini fark eder. Yaratık da alevleri görünce paniğe kapılır. Pete daha yükseğe tırmanmaya çalışır fakat başaramaz, çaresizce çöker. Tam o anda çaresizce yaratıkla göz göze gelir. Yaratık pençesini kaldırıp aşağıyı işaret eder. Ona bir şey anlatmaya çalışmaktadır. Pete cesaretini toplar, yaratığa yaklaşır. Yaratık saldırmaz. Pete sıkıştığı dalı kesince yaratık dengesini kaybedip yere düşer. Pete yaratığın öldüğünü düşünür. Ancak yaratık ayağa kalkar. Hızla sıçrayarak Pete'i kavrar ve onu alevlerin arasından kurtarır. Dağın zirvesine ulaştıklarında yaratık değişmeye başlar. Bedeni insana benzer bir şekil alır.